Ben alayım hocam.
Karadeniz Ereğli ilçesinde Yelken Kulübü üyeleri Bozhane Limanı'nda bir martının gagasına misina dolandığını fark etti. Boğulmak üzere olan martı için harekete geçen Yelken Kulübü üyeleri martıya Zodyak botunu aldı. Burada martının gagasına dolanan misina kısa süreli kurtarma çalışmasının ardından çıkartıldı.
Karışmaz, karışmaz. Öyle değil abi. Sen şey bırak, oltaya çek. Düşenleri al. Yere düşenleri al.
Martının deniz yüzeyinde çırpındığını görünce yardım etmek istediklerini ifade eden kulüp yöneticisi Sezai Çimenoğlu, bu bilinçsiz avlanmanın neticesinde biz olmasak bu martılar böyle ölüyor, bu kaçıncı kurtardığımız martı diyerek tepki gösterdi. Amatör kamera tarafından kaydedilen görüntülerde kurtarılan martı yeniden denizin üzerinden uçarak uzaklaştı.
Hayvan korkmuş.
Lan ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Mama mı zannettin onu? He? Sen onu mama mı zannettin sen? Mama mı zannettin? He? He? Mama mı zannettin?
Elinize sağlık. Sağ olun.
Evet Sezai Hocam.
Emreciğim işte bu bilinçsiz avlanmanın neticesinde böyle bu balıklar biz olmasak bu martılar böyle ölüyor. Bu kaçıncı kurtardığımız martı?
Vallahi benim bildiğim dördüncü, beşinci final oldu.
Dördüncü martı. İşte böyle. Onun için e, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Ona hayvan, hayvana da geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun hocam.